Merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle bir bilgi videosu, CS:GO bilgi videosuyla daha karşınızdayız. Bugün En Ucuzdan En Pahalıya serisinde ağır silahlarda sıra ve 5 tane silahımız kaldı sadece. Bakalım bugün hangi silahı anlatıyor olacağım. M249 bugünkü silahımız arkadaşlar. Evet, araştırdım geldim. Sadece 9 tane skinimiz var M249'da. Basit hızlı bir sıralama olacak büyük ihtimalle. Hemen en başından uyarayım sizleri arkadaşlar. Bunların fiyatı zamanla değişebilir. Bu sebepten dolayı eğer fiyat değiştiyse ve siz bunu 3-4 ay sonra izliyorsanız lütfen bana yorumlarda kızmayın. Veya yeni kasa gelmiş olabilir. Yeni kasadan yeni item gelmiş olabilir. Bu sebepten dolayı da bana kızmamanızı diliyorum sizlerden. Ve hadi videoya geçelim. 9. sırada kertenkele ağı var. 20 kuruş Factory New satış fiyatı. Chroma 1 kasasından çıkan sistem kilidi skinimizde arkadaşlar. Sıralamamızda 8. sırada 70 kuruş Factory New satış fiyatı. Magma adındaki bir sonraki skinimizde 1 lira 11 kuruş ve 7. sırada. Bence satın alması en mantıklı olan M249 skin'i bu arkadaşlar. Darbeli matkap 1 lira 35 kuruştan satılıyor ve bence gayet şık ve M249 için yeterli bir skin. 5. sırada kontrast spreyi var. O da 1 lira 73 kuruş. Canavarlar ve Tanrılar koleksiyonunun bir parçası olan Deniz Havası tahmini de sıralamamızda 4. sırada ve 2 lira 61 kuruşluk bir fabrikadan yeni çıkmış fiyatı var. 3. sırada sıralamamızın tek mor skin'i olan Nebula Savaşçı var. O da 4 lira 17 kuruştan satılıyor. 2. sırada da Orman DD Pat var arkadaşlar. O da 8 lira 32 kuruşluk bir fiyata sahip. Ve birinci sırada ofis koleksiyonunun bir parçası olan Soğuk Mermer skin'i var. O da 68 liralık bir fiyata, ortalama bir fiyata sahip böyle bir skin. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu videolukta bu kadar. 8000 abone için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Belki 10.000 özel videosu gelebilir ama 8000'de, yani her binde yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yeniden teşekkürler beni izlediğiniz için ve hoşça kalın.